Yandan yandan yandan. Haydi bakalım. Yürü. Hadi bakalım. Yürü. Hadi. Hadi. Geç. Bak şu 25 numara ambara alıştı. Direkt oraya gidiyor ha.
Hey!
Hadi. Yürü.
Ya nereye götüreceğim? Otur oraya.
Arka tarafa koyalım abi. Arka tarafa koyalım onu.
Orada.
Öne o kuzuların yerine.
Oraya girecekler kulübe.
Girsinler, bunlar hepten onun pestilini çıkartacak.
Al o zaman.
Taram taram taram. Geliyor. Oğlum. Gel. Gel bakalım. Gel. Acıktın mı sen? Acıktın mı? He? Acıktın mı? Acıktın mı? Acıktın mı oğlum? He, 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 he. Bekle, bekle. Lan düşürüyordun ya lan beni. Bekle, bekle, bekle bakayım. Bekle. Bekle oğlum. Bekle. Aferin sana. Aferin. Aferin. Aferin sana. Akıllı oğlum benim. Bekle dedi mi bekliyor bak. Hadi tamam gel. Me, me, me. Aslanım benim. Dostlar merhabalar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Dünkü yorumlarda maceracı Yasin kardeşim böyle yaşça genç takipçilerimizden, abonelerimizden olduğunu sanıyorum. Yani fotoğrafında en azından öyle görünüyor. Yaşını da bana belirtirsen Yasin'cim çok hoşuma gidecek. Yasin, maceracı Yasin videoları böyle ailecek takip ettiğini söyledi. İnanın gerçekten çok hoşuma gitti. Bu kanalı açarken yani bu kadar teveccüh göstereceğinizi hiç tahmin etmiyordum gerçekten. O yüzden hepinize tekrar tekrar canı gönülden çok teşekkür ediyorum. Ve bu sıradaki türkü de maceracı Yasin kardeşim sana geliyor. Bakalım beğenecek mi?
Ahırları cam cama muallim, ahırları cam cama muallim, selam söyle çobana muallim, selam söyle çobana muallim. Çoban koyunu vermezse muallim, çoban koyunu vermezse muallim, kuzusunu kurt kapsın muallim, kuzusunu kurt kapsın muallim. Ben istedim sen vermen çobanım, ben istedim sen vermen çobanım, gerisini ben bilmem çobanım, gerisini ben bilmem çobanım. Çoban kuzuna sahip çık çobanım, çoban kuzuna sahip çık çobanım, kuzuları kaptırma çobanım, kuzuları kaptırma çobanım. Dostlar, koyunların başında beklerken böyle çokça vakit oluyor düşünmek için, hayal kurmak için. Dolayısıyla ben de birçok zamanı hayal kurarak geçiriyorum. Ama şimdi hayalimin bir tanesini size göstereceğim. Evet, yanlış duymadınız. Anlatmayacağım, göstereceğim. Ama onun için şuradaki tepeye tırmanmam gerekiyor ki daha iyi gösterebileyim. Kanalımızla yeni tanışan, aramıza yeni katılan dostlarımız oluyor. Sıkça soruluyor. Kendi yerin mi, kira mı, kiralar ne kadar falan diye. Dostlar, ben buraya, bu köyde yaşayan tanıdıklarımın yanına geldim. Hasbelkader onlar da kendi güçlerince bu işi yapıyorlardı. Ben de dedim yanınıza kabul ederseniz, ben de dedim çobanlık yapmak istiyorum, bu işi yapmak istiyorum diye rica ettim. Onlar da sağ olsunlar beni kırmadılar. Bir kardeşleri olarak yanlarına kabul ettiler. Onlardan da Allah razı olsun. <clears throat> Yer onların yeri. Ben kira vermiyorum. Birkaç parça tarlaları da var. Onlarla da kullanıyoruz. Tabii yetmediği için kiralamada yapıyoruz. Durum bundan ibaret. Tabii hayal kuruyorum dedim. Tabii hayallerimden bir tanesi de bir gün gelir de kendi yerimin sahibi olmak. Şimdi benim hayalimde canlandırdığım yere çok benzeyen bir yer var. Orayla şu an sizin aranızda ben varım. Aradan çekilip size hayalimi göstermek istiyorum. İşte burası dostlar. Burası benim hayalimdeki yere çok benziyor. Şöyle birkaç dönüm arazi içerisinde ahşap ev, yanında işte sundurması, kümesi ve çadır veya başka bir şeyden de olabilir bir ahır. Şimdi buradaki komşularımız diyorum, bizim yer şurası.
Şu karşıda kiremitli olan yer. Bu komşumuz devamlı burada kalmıyor. Gidip geliyorlar buraya. O çadırı da yeni yaptılar ama ne için yaptılar bilmiyorum. İnşallah onlar da bir an önce faaliyete geçerler. Çünkü çok hevesli aile olduğunu görüyorum. Böyle çok yakından tanışamadık. Selamlaşıyoruz. Güler yüzlü insanlar sağ olsunlar. Ama sanki benim böyle hayalimi görmüşlerdi, yapmışlar gibi <laughs> düşünüyorum bazen. Gerçekten buraya heves ediyorum. İnşallah Allah da bir gün bize böyle bir yer nasip ederse çok mutlu oluruz. Tabii dostlar, sizlerin de hayali var. İnanın ben de o hayallerinize ulaşmanız için hep dua ediyorum. En az ben de sizin kadar köyünüze, hayvanlarınıza ulaşmanızı istiyorum. <clears throat> Tabii ben buraya tepeye çıktım. Koyunları çıkarmak istemiyordum ama onlar da peşimden çıkıverdiler. Zahmet oldu onlara da. Bayağı kamerada belli oluyor mu bilmiyorum ama bayağı dik bir şey burası. Yokuş. Ama çıkmışken burayı da birazcık şöyle bir otlasınlar bakalım. Buranın manzarası çok güzel. Yazın ayrı bir güzel oluyor dostlar burası. Çünkü evet, şeyi çıkarmakta zorlandım. Tripodumuzu. Buradaki ağaçlar böyle kiraz ağaçları dostlar. Sahibi de sağ olsun bize tümden izin verdiği için böyle koyunlarla ara ara girdiğimizde kirazlardan yiyoruz. Şimdi dostlar geçenlerde arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan birisi söylemişti. Hani meyve toplarken helallik istemek lazım diye. Şimdi köy yerinde adet nasıl biliyor musunuz dostlar? Hani göz hakkı diye bir şey, bir tabir var ya. Tabii göz hakkı diye bir şey olduğuna aynı zamanda öyle bir şey olamaz da. Köyde hani böyle komşunun meyvesi var diyelim, canınız çekti. Hani böyle dalına, budağına zarar vermeden toplayıp yiyebildiğiniz kadar yersiniz. Buna kimse bir şey demez. Tabii ki elinize bir poşet çanta alıp, sepet alıp doldurmak istediğinizde bunun için izin almak gerekiyor. Yoksa onun haricinde kimse işte o meyveyi komşusundan sakınmıyor. Hey!
O yüzden her defasında ayrı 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 izin almıyoruz. Burada herkes eğer kendi bahçesinde yoksa, komşunun bahçesinden heves ettiyse hiç izin almadan yiyebilir. Ama böyle tabii poşete, çantaya dolduracak gibi toplamak isterse o zaman tabii ki müsaade isteniyor. Hadi. Hey. Burada da böyle bir yonca tarlası var. Tabii bizim değil. Oraya buraya giremiyoruz. Allah nasip ederse ben de ileride böyle bir yonca tarlası ekmek istiyorum. Tabii koyunları da burada durdurmakta, zapt etmekte güçlük çekiyorum. Hadi. Kış kış kış. Hadi. Tepeye çıkmak da bayağı yordu beni. Şu ufak şuraya yürüdüğüm zaman karşıki köy görünecek. Buranın da manzarasını göstereyim size. Tabii buraya çıkınca rüzgar iyice çoğaldı. İnşallah çok rahatsız edici bir ses haline gelmez videoda. Evet, burası da komşu köy. Yani komşu köyümüz Aktoprak Köyü. Buranın da manzarası, doğası en az bizim köy kadar güzel. Bakın şurada da bir küçük bir koyun sürüsü var. Bu köyde de birkaç tane var diye biliyorum koyunculuk yapan. İşte fırsat buldukça o arkadaşların birkaç tanesiyle tanıştım. Fırsat buldukça yanlarına gidip onlarla da bu işleri nasıl yapıyorlar, nesi ediyorlar, memnunlar mı değiller mi diye fikirlerini almak istiyorum. Ama henüz işte malumunuz işler yoğun, koşturmacamız çok. Daha henüz fırsat bulup gidemedim. Burası da böyle çok kalabalık olmayan bir köy. İşte dostlar gördüğünüz kadar bu kadar bu köy. Sakin, sessiz, doğası güzel. Her taraf görüyorsunuz yemyeşil. Arkası orman. Harika bir doğa.
Hadi. Hadi. Haydi. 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 Hey! Hadi. Nereye gidiyorum ben? Hadi. Haydi. Olayı iyice abarttın ha. Hı. Tamam ulan. Ulan. Ha, bir bu kalmıştı. Beni düşürmediniz. Al. Al hadi al. Al, cebinde bir tane daha var. Onu da vereceğim sana. Al. Hı. Mutlu oldun mu? Al kuş burnu da vereyim. Hı. Oh. Yarasın. Hadi yürü. Hadi naş.
Bak yine aldılar başlarını gidiyorlar bak. Yahu nereye gidiyorsunuz nereye? Daha mesai bitmedi. Hadi. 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 Hadi kızlar, hadi kızlar, hadi kızlar. Ya koca tarlayı bırakıp şöyle yol kenarına gelmiyor musunuz? Allah Allah. Haydi. Hadi. Haydi. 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 Koyunları getireceğim dışarı çık. Gel. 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 Haydi. Haydi. Hadi. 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 Hadi.
Oraya mı gittiler?
Ha.
Gel, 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 gel.
Hıhı, hıhı, hıhı.
Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Yes, gel, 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 gel. Gel. Gel, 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 gel. Yes, gel, gel, gel. Az geri çekilsene Remzi abi, bak gelmiyor. Gel, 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 gel.
Gel, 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 gel.
Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Hadi gel, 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 gel. Hadi, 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 hadi. Haydi. Hadi.
Ay senin ben köpek ya. Şunları havla da gönder şunları be. Gel gel gel. Gel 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 gel.
İyi.
Gel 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 gel.
İyi.
Hay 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 hay.
Geç, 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 geç.
Hadi.
Geç.
Remzi abicim teşekkür ederim. Akşam oldu artık, sen git eve. Tamam. İyi hadi. Tamam. Gö gö gö. Tamam tamam hadi gel. Seni video çekeceğim şimdi, tamam mı?
Tamam.
Dostlar, Remzi abimiz bu köyden. Kendisi tek kankam olur bu köyde. O Türkçeyi yarım yamalak biliyor. Ben Çerkezce hiç bilmiyorum. Malumunuz bu köy Çerkez köyü. Çerkezce bilmediğim için Tarzanca anlaşıyoruz. Bu akşam <laughs> biraz bana yardımcı oldu. Teşekkür ediyorum kendisine. Bu akşamlık da bu kadar olsun. Kendisine teşekkür ettik. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. El salla Remzi abi. Köy daha gelsinler mi?
Ha, ha.
Köye gelsinler bizi ziyarete, değil mi?
İyi, gel.
Gelsinler. Tamam. Köye bekliyoruz mutlaka. Görüşmek üzere.